Pumpkin onu döv. Al bunu. Aa, vurma dostum. Senin yüzünden battım lan. Bitcoin yüzünden battım. Senin yüzünden. Bitcoin doğru zamanda satmadıysan bana ne? Pst. Size sesleniyorum lan. Öyle ikiye karşı tek olmaz. Ne dedin? Böyle ikiye karşı tek olmaz dedim. Amca, bu öğütleri git çocuğuna ver. Ne dedin sen? Git çocuğuna ver bu öğütleri. Hey. Karım ve çocuğun elimizde. Eğer bir adım daha yaklaşırsan onları öldürürüz. Anne, tüfek senin ben ağzına sıçayım. Ha. Baba yardım et. Aa, baba. Yardım et. Bunu yapmayacaktın. Nedenmiş o? <clears throat> Lan uçtum. Baştan alın sahneyi uşağım. Gel buraya, gel gel. Döner bıçaklarıyla dalalım abi. Lakabın ne bakayım? Lakabın var mı daha doğrusu? Thanos. Kırmızı mavi, kırmızı mavi yeşil sarı. I'm a legend Thanos. İyi. Squid Game'den alıntı adam. Öldün zaten. Ama boynuna çatal girmedi bu sefer. Göğsüne kılıç girdi. Orası çürümüştü ya. Bence mantıklı oldu. Allah abi, abi Allah'ını seversen seni çok seviyorum abi. Abi abi telefon numaranı ver abi. Abi. Abi telefon numaranı ver abi. Benim işim seninle değil onlarla. Aha da şimdi sıçtım. Sıçtım. Ya. Bir insanı öldürmek bu kadar.